Merkez Bankamızda yirmi yedi buçuk milyar dolardan şu anda yüz yirmi iki milyar dolara kadar çıktı döviz rezervi. Şurada bir iki gün nedir bilemiyorum. Başbakanlığım döneminde yüz otuz beş milyar dolara kadar Merkez Bankası'nın döviz rezervini de çıkardık. Bebecan, hatırlıyorsun o günleri değil mi? Sen mi yönettin o işi? O işin kararını veren, son imzayı atan kimdi? Sen misin, ben mi? Ben başbakan. Ama bunlar maalesef dürüst değil. Yalan da bunların üzerine yok. Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu. Ne olacak? Bay Bay Kemal'in yanında olanlar ya huyundan kapacak ya suyundan kapacak. Ve şu anda da zaten artık on dört Mayıs onların siyasi mefta olmaya hazırlandıkları dönem. Ve bizler o dik duruşumuz sebebiyle hep bu mücadeleyi kazandık. Sayısız tuzağı bozduk. Yine bu sayede birlikte ülkemize asırlık demokrasi ve kalkınma kazanımları sağladık. Biraz daha sabır ve on dört Mayıs'ta çok daha güçlü bir destek istiyorum. Buna var mıyız? Var mıyız? Bu ülkenin ve insanların demokrasiden kalkınmaya tüm meselelerini nasıl biz çözdüysek, bugünkü sıkıntıların üstesinden gelecek olan da yine biz. İşte şu anda Gazi Osman Paşa'daki bu muhteşem katılım bir şeyi gösteriyor. Ne diyorlar? Sözümüz söz reis. Biz bu yoldan dönmeyiz diyorlar. Söz yapmak için verilir diyorlar. Gazi Osman Paşalı doğru adamı sever diyorlar. Allah razı olsun. Ve Türkiye yüzyılı başlıyor mu? Yüzyılın şafağının sökmesine ne kadar kaldı? Az kaldı. Öyle mi? Yaşı yetenler kendileri hatırlar. Yetmeyenler büyüklerinden duymuşlardır. Bundan yirmi dört sene önce on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz gününün ilk saatlerinde Marmara bölgemiz yedi virgül dört büyüklüğünde bir depremle sarsıldı. İstanbul'un yanı sıra Kocaeli, Yalova, Sakarya, Düzce'de ağır yıkımlar ve sayısı on yedi bin beş yüzü bulan can kayıpları yaşandı. Daha sonra da çeşitli şehirlerimizde nispeten daha sınırlı depremler oldu. Ama altı Şubat'ta ardı ardına yaşadığımız depremler orada olanların ifadesiyle adeta birer küçük kıyamet gibiydi. Yaklaşık elli bin vatandaşımızın hayatını kaybettiği bu depremlerde üç yüz on bir bin binadaki sekiz yüz yetmiş iki bin bağımsız bölüm kullanılamaz hale geldi. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifalar diliyorum. Enkazlar bitiyor inşallah. Öbür taraftan da kalıcı konutların yapımı süratle devam ediyor. Bazı şehir merkezlerimizdeki binaların yüzde seksenine tekabül eden bu büyük yıkım bize deprem gerçeğini bir kez daha acı bir şekilde hatırlattı. Marmara depreminin ardından ülkemizdeki dayanıksız yapıların yenilenmesi konusunda milletimizin güçlü bir talebi ortaya çıkmıştı. Hükümetlerimiz döneminde bu konuda gerek TOKİ konutlarıyla, kentsel dönüşüm projeleriyle, gerek özel sektörün teşvik edilmesiyle geçmişle mukayese edilemeyecek derecede hamdolsun önemli adımlar attık. Kardeşlerim, sadece dönüşüm ve sosyal konut projeleriyle on üç milyon insanımızın hayatına dokunduk. Ancak altı Şubat'ta gördük ki deprem bizim hazırlıklarımızın bitmesini beklemiyor. Şimdi dün akşam verdiğimiz doğalgaz müjdemizden sonra İstanbul Gazi Osman Paşa'dan kentsel dönüşüm müjdemizi açıklıyoruz. Marmara depreminin ardından ülkemizdeki dayanıksız yapıların yenilenmesi konusunda milletimizin güçlü bir talebi ortaya çıkmıştı. Hükümetlerimiz döneminde bu konuda gerek TOKİ konutlarıyla, kentsel dönüşüm projeleriyle, gerek özel sektörün teşvik edilmesiyle geçmişle mukayese edilemeyecek kadar hızlı bir mesafe kat ettik. Sadece dönüşüm ve sosyal konut projeleriyle on üç milyon insanımızın hayatına dokunduk. Ancak altı Şubat'ta gördük ki deprem bizim hazırlıklarımızın bitmesini beklemiyor. Bir yandan deprem bölgesindeki şehirlerimizi bir yıl içinde ayağa kaldıracak çalışmaları özellikle yürütürken diğer yandan da ülke genelinde yeni bir seferberlik başlatıyoruz. Hiç şüphesiz bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin acıları hala taze olan İstanbul, nüfus yoğunluğu ve stratejik önemi sebebiyle bu seferberlikte ilk sırada yer alıyor. İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde iki yüz yirmi bin binadaki bir buçuk milyon bağımsız bölüm risk altındadır. Bizim dönüşümünü tamamladığımız altı yüz doksan beş bin konuta çok acil olarak her yıl üç yüz bin yeni konut ilave etmemiz gerekiyor. Halen sahada dönüşümü süren doksan sekiz bin konut var. Daha önce Esenler'de altmış bin konutluk dönüşüm projesinin ilk etabını teslim etmiştik. Pazartesi günü on iki bin dört yüz on sekiz konutluk bir proje olan Yeni Fikirtepe'de ilk anahtar teslimlerini gerçekleştirdik. Bugün de Gazi Osman Paşa, Esenler, Başakşehir ilçelerimizdeki toplam iki bin dört yüz on konutun ve kırk dokuz dükkanın anahtarlarını hak sahiplerine veriyor. iki bin yüz elli sekiz konutun ve yüz elli iki dükkanın da temelini atıyoruz. Ayrıca Esenler'deki Kuzey Rezerv alanında da iki bin altmış yedi konutun ve seksen üç dükkanın inşasını başlatıyoruz. Böylece açılış ve temel atmalarla yerinde ve rezerv alanlarda toplam altı bin altı yüz otuz beş konut ve iki yüz bir dükkandan oluşan bir dönüşüm projesini hayata geçiriyoruz. Konutların ve dükkanların hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Bununla birlikte altı Şubat depremlerinin verdiği mesajı dikkate alarak çok daha büyük bir dönüşüm projesi başlatıyoruz. Amacımız İstanbul'da her biri beş yüzer bin konuttan oluşan üç ayrı projeyi hızla hayata geçirmektir. Birincisi Avrupa yakasındaki rezerv alanlarımızda beş yüz bin konut yapmaktır. İkincisi Asya yakasındaki rezerv alanlarımızda beş yüz bin konut yapmaktır. Üçüncüsü buralara taşıyacağımız nüfusla epeyce seyrelteceğimiz mevcut yerleşim yerlerinde beş yüz bin konutu yerinde dönüştürmektir. Böylece bir buçuk milyon yeni konutla en az altı milyon İstanbulluyu güvenli yuvalara kavuşturmuş olacağız. İki önemli adımla konutlarını dönüştürecek İstanbullu kardeşlerimize de destek oluyoruz. Kardeşlerim, bugün sizlerle İstanbul'un şehircilik tarihinde yeni bir sayfa açacağına inandığım iki müjdemizi paylaşacağız. İlk müjdemizin adı kentsel dönüşümde yarısı bizden kampanyasıdır.
Oturdukları evlerinin riskli yapı tespitini yaptıran vatandaşlarımızın ister yerinde ister rezerv alanda dönüşüme giren evlerinin maliyetinin yarısını devlet olarak biz karşılayacağız. Devletin karşılayacağı kısım yüz yirmi metrekare büyüklüğündeki üç oda bir salon ev için ise bir milyon sekiz yüz bin liranın yarısına tekabül eden dokuz yüz bin liraya ne olacak? Çıkacak. Vatandaşımızın kendi koyacağı kısım ise borçlanacaksa ona da çeşitli kolaylıklar sağlayacağız. Örneğin bu vatandaşımız yüzde sıfır virgül yetmiş dokuz faizle on yıl vadeli kredi kullanabilecek. Veya yüzde onu peşin, kalanı on yıl vadeli olarak üfe, tefe, memur maaş artış oranlarından düşük olanını aşmayacak düzeyde güncellenecek rakamlarla borcunu ödeyebilecek. Yüzde onu peşin ödenen yedi yüz elli bin liralık borçlanma için aylık taksit beş bin altı yüz yirmi beş lira, dokuz yüz bin liralık borçlanma için aylık taksit altı bin yedi yüz elli lira düzeyinde gerçekleşecek. Dolayısıyla cebinde hiç birikmiş parası olmayan vatandaşımız bile devletin vereceği katkıyla ve kendi payına düşen kısmı uygun şartlarda borçlanarak güvenli bir yuva sahibi olabilecek.